Yani belki hayatında çarşı yüzünü bile 3-4 defa görmüş olan kadınlardan muazzam fikirler çıkıyor yönetime dair. Bu şekilde her cuma günü de yeni doğum yapmış olan kadınlara Gülümse Bebek projesi kapsamında hastanelerde, burada iki tane hastane var. Biri özel, biri devlet. Ziyaret edip küçük küçük hediyeler takdim ediyoruz. Bebeklerin ilk gülümsemesini birlikte paylaşarak yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde
Çok güzel.
Çalışmalarımız.
Çevrede başka belediyelerde bu tür eylemler oluyor mu? Çevredeki başka belediyelerde.
Elbette her belediyenin kendine göre çalışmaları vardır. Ama bu konuda mütevazi olamayacağım müsaadenizle. <laughs> Doğubayazıt Belediyesi halkla ilişkiler, sosyal sorumluluk projeleri ve hizmet noktasında Ağrı'da kendisinden söz ettiren bir belediye oldu.
Çok Güzel.
evet. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. En büyük avantaj da kadın oluşum.
Evet.
Kadın olmamdan kaynaklı da biraz daha kadınları anlayabiliyor, empati kurabiliyor, onların dertlerini rahatlıkla dinleyebiliyorum. Onlar da bana sorunlarını aktarabiliyorlar.
Evet, evet. Örneğin Cumaçay'da da böyle olabiliyor mu?
Şey mi? Cumaçay Ağrı'nın mı? Cumaçay ben.
Çaycuma Zonguldak.
Kars mı?
Çaycuma Zonguldak'ın bir ilçesidir.
Ha, onu bilmiyorum. Ağrı'daki belediye Kars olabilir.
Kars mı acaba?
<laughs> Kars olabilir.
Cumaçay.
Beni de alın. Yakup Bey, şuranın altında var. Şurada sanırsam. Bize bu konuyla ilgili bir öneriniz var mı Sayın Hocam?
Çok teşekkür. Bilgiler, sizin verdiğiniz bilgilerden dolayı çok mutlu oldum.
<laughs> Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizim kültürel çalışmalarımız da oluyor. Tabii ki elbette sizin yapmış olduğunuz çalışmaların yanında bizimki bir yani görünmez bir nokta kadar. Ama biz de özellikle Kürt kültürünün sürdürülebilir olması ve yaşatılabilmesi için bazı etkinlikler yapıyoruz.
Tabii, güzel.
Seyade Şami'yi biliyorsunuz. Seyade Şami burada yaşamış.
Evet, evet, biliyorum.
Bir dengbejdir.
Evet, evet, biliyorum.
ve Yazılı edebiyat olmadan önce sözlü edebiyatla, dengbejlikle, kılamlarla kulaktan kulağa, dilden dile aktarılan o uzun havalar, stranlar, onların sayesinde bir tarih unutulmamış ve yazılı tarih.
Çamlıbellerden değil mi?
Çamlıbellerden, evet. Onun ile ilgili dengbejlik divanı açıyoruz. Bunu geleneksel hale getirdik. Üçüncüsünü gerçekleştirdik.
Evet.
Seyade Şami Dengbejlik Divanı olarak gerçekleştiriyoruz. Yılda bir defa.
Çok güzel.
Bu kültürü yaşatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dengbejlik kültürünü. Onun dışında tabii birçok çalışmalarımız, birçok etkinliğimiz var. En temel hedeflerimizden bir tanesi de gençlerin eğitimidir. Gençlerin eğitimine ciddi bir efor harcıyoruz. Belediyenin eğitime ayrılmış bir bütçesi yok.
Evet.
Yani büyük şehirlerde nasıl bilmiyorum ama ilçe belediyesinde eğitime ayrılmış bir bütçe yok. Ama devlet belediye başkanına bir temsili ağırlama bütçesi bırakıyor. İşte Dışarıdan misafirleriniz geldiği zaman yeme, içme, konaklama ve benzeri harcamalarınızı temsili ağırlama bütçesinden harcıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Ben 3 yıldır temsili ağırlama bütçesinin 1 lirasını hiçbir yere harcamadım.
Evet.
Spora, eğitime. Bütün öğrencilerin sınava giriş ücretlerini, YKS giriş ücretlerini biz karşılıyoruz.
Evet, evet.
Üniversite sınavına girecek olan öğrencilerin. Onun dışında bir tane spor kulübü kurduk Doğubayazıt'ta. Şu an Bal Ligi'ne yükseldi. Bu sene 3. Lig için mücadele ediyor. O bütçeden yine spor kulübümüzü besliyoruz. Onların çalışmalarını destekliyoruz, sponsor oluyoruz. Bunu da yine temsili ağırlama bütçesinden yapıyoruz.
Evet.
Öğrencilere, ihtiyaç sahibi olan öğrencilere özellikle kaynak kitap, onun dışında test, işte ve benzeri kırtasiye desteklerinde bulunuyoruz. Birinci sınıfa yeni başlayan öğrencileri adapte etmek adına onlara ilk hediye biz veriyoruz.
Evet.
Birinci sınıfa başlar başlamaz. Bütün 8. sınıflara kaynak kitabı ayarladık. Hepsine dağıtacağız. Onun dışında yılda 2 defa görevimiz olmamasına rağmen Türkiye geneli deneme sınavı yaptırıyoruz. 8. sınıflara ve 12. sınıflara.
Evet, evet.
Yani eğitime çok değer veriyorum çünkü burada biraz bencillik de var. Eğitimli toplumları yönetmek çok kolay, kandırmak çok zor.
Evet, evet.
Eğitimsiz toplumları kandırmak çok kolay ama yönetmek bir o kadar zor.
Evet.
Biz de daha kolay yönetebilmek için toplumu eğitim seviyesini yükseltmeye çalışıyoruz. İnşallah yani her şey tabii ki bütün öğrencilerimiz memur olmayacaklardır. Ama kendilerini geliştirip farklı kültürlerle tanışıp o kültürleri şehrimize getirip etkileşimde bulunup şehrin işte daha medeni olmasını sağlayacaktır. O anlamda destekliyoruz eğitimi.
Evet. Çok güzel. İbrahim, senin de söyleyeceğin bir şey var mı?
Valla ben çok etkilendim, onu söyleyeyim. Yani böyle bir belediye başkanının halkla toplantılar yapması ve halkın oturduğu semtlere gidip toplantılar yapması çok gerçekten çok iyi bir şey. Bu aslında katılımcı demokrasi dedikleri budur aslında. Halkın yönetime katılması, onların düşüncelerinin alınması çok önemli.
Öyle bir şey ki yani bürokratların hiç düşünmediğini sokaktaki bir vatandaş, sıradan bir vatandaş çok enteresan fikirlerle gelebilir. İşte sizin yaptığınız bu aslında. Bunu tespit edip ortaya çıkarmanız çok değerli. Sizi gerçekten bu konuda kutluyorum. Özellikle kadınlarla ilgili olması da çok önemli. Bu karşılaştığım bence de ilk, yani bir belediye başkanı, kadın belediye başkanının bu ilçedeki kadınlarla iletişim kurması. Çünkü aslında bütün evlerin temel direği kadınlardır. Bu nedenle kadınların düşüncelerinin alınıp bu ilçeyi yönetmeye çalışmaları ki bana göre bir ildir. Bana göre Doğu Beyazıt tarihte bir ildir. Sonradan ilçe yapılmıştır. Ve en önemlisi arkanızdaki heykeller beni çok etkilemiştir. Ahmet Hani'nin olması. Çünkü gerçekten Kürt milletinin millet olma kültürü, düşüncesi, felsefesi Ahmet Hani tarafından yaratılmıştır, oluşturulmuştur. Bu anlamda Ahmet Hani'ye verdiğiniz değerden dolayı sizi ayrıca kutluyorum. Kürt kültürüne, sanatına, edebiyatına kıymet vermeniz çok önemli. Darwin şöyle diyor, bir kuşun iki kanadı var. Biri sanat, diğeri bilim. Bu iki kanadı kullanan kuş uçar, özgür olur. Kullanamayanlar tavuk olur. Tavuk toplumlar hasımları tarafından önüne bir avuç yem atılır, arkadan da bütün yumurtaları çalınır. Biz eğer bu toplumun özgür olmasını istiyorsak mutlaka ve mutlaka sanata ve bilime önem vermemiz lazım. Bence belediyelerin tabii ki yol benzeri bütün bu çalışmalar çok önemli. Ama en önemli ikinci bence çalışması sanata, kültüre ve bilime önem vermeleridir. Bu konuda benim nacizane önerim kültür merkezleri, enstitüler açmalı belediyeler. Maalesef Kürt belediyelerinin çoğu bunu yapamadılar, yapmadılar. Bilmiyorum her nedense onu yorumlamak istemiyorum ama çok büyük imkanlar olmasına rağmen sanata, kültüre ve bilime önem vermediler. Dile önem vermediler. Bu konuda sizin çalışmalarınızı takdirle karşılıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Tabii ki biz de sizlerin şahsınızda, İsmail Hocam'ın şahsında bir öz eleştiri vermek gerekirse, evet, bu kanadı biz kullanmayı gerçekten zayıf bırakmışız, kullanamamışız.
Dolayısıyla ben belediye başkanı olmadan önce en büyük hedeflerimden bir tanesi bilim, sanat, kültür merkezi kurmak ve orada gençlerimizin bilimle, sanatla, galaksiyle, işte kültürle, müzikle buluşmasını ve kendini o alanlarda ilerletmesini, gelişmesini sağlamaktı. Fakat göreve geldiğimde, ciddi anlamda söylüyorum bunu, şehir merkezi bile çukurdan, çamurdan geçilmiyordu. Daha biz 2019 yılında ben seçildim. 2020 yılında hala kanalizasyondan, hala işte altyapı eksikliklerinden, hala yol çalışmalarından bahsediyor olmamız büyük bir eksikliktir. Büyük bir ayıptır. Bunun öncelikle öz eleştirisi ne vermek gerekirse benden önceki belediye başkanlarımızın da bu konuda bir aksiyon almamış olması benim en büyük dezavantajım oldu. Yani çok zorlandı. Haliyle şimdi vatandaş kanalizasyonu yok iken, işte daha ayağı çukurdan kurtulmamışken, daha sosyal vakit geçirebileceği bir park yok iken kalkıp kültür merkezine biz bütçeyi ayırdığımız zaman ciddi anlamda hem belki haksızlık da yapmış olurduk hem de tepki de alırdık. Dolayısıyla önceliğimiz temel yaşam sorunlarını halletmek idi. Tabii ki yaşamın eksik olan bu sanat parçasını da, kültür parçasını da, işte bilim parçasını da şu an için yani orta vadede gündemimize aldık. Haliyle şehrimizin altyapı sorunlarını %90 çözdük. Yol sorunlarını %80 çözdük. Onun dışında işte şehri biraz daha iyi bir seviyeye taşımak için çeşitli çalışmalar yaptık. Onlar bittikten sonra da kültür ve sanat merkezi için, enstitüler için zile bastık. Şu anda çalışmamız devam ediyor. Mimar mühendislerimiz projemiz üzerine yoğun bir çalışma yürütüyorlar. Belki İsmail Beşikçi Caddesi'nde şu anda seyyar satıcılar var. O seyyar satıcılar için modern bir semt pazarı yapıyoruz. Orası gerçekten o caddemize hiç yakışmayan, ilçemize yakışmayan bir görüntü. Ve oradaki insanların meyve ve sebze pazarlaması da yani insani koşullarda değil, onları başta düşünüp sonra şehrin prestijini de düşünüp modern bir semt pazarı yapım çalışması devam ediyor. Yakın zamanda onları tahliye edip modern semt pazarına, modern satış yapacakları yere taşıyıp orayı da büyük bir kültür sanat merkezi, kongre merkezi haline getireceğiz. Orada eksik olan Bilim, sanat, kültür, tarih, müzik, resim ve benzeri çalışmaları da yürüterek artık eksik olan kanadımızı da tamamlamış olacağız. Bu konuda da bence yani benim şu anda büyüğümüz burada, bizim üçüncü hanimiz burada. Dolayısıyla onun huzurunda halkımıza vereceğimiz öz eleştirilerden bir tanesidir. Tabii ki bize çok konuşmak düşmez. Türk olmasına rağmen Kürt tarihi, Kürt kültürü, Kürt dili, Kürt yaşamı üzerine büyük emek veren, büyük bedel veren, ağır bedeller ödeyen İsmail Beşikçi hocamız. Asla biz onun kadar olamayız ama onu kendimize rol model alarak onun yolunda ilerlemeye gayret göstereceğiz. En önemlisi de gençlerimizin onun izinde ilerlemesi için biz köprü görevi de kuracağız. Çünkü ciddi anlamda toplumun sapmaya doğru gittiği bu süreçte asimilasyonlarla, madde ile, çok affedersiniz fuhuş ile, hırsızlık ile, uyuşturucu ile beyni uyuşturulmuş ve kendi geleceğini göremeyen bir gençlik ile karşı karşıyayız. Sanal ve hayal aleminden onları kurtarıp onları özüne döndürmeye çalışmamız gerekiyor. Burada da en büyük pay yine biz yöneticilerindir. Bu konuda da acil bir şekilde aksiyona başlayıp yol almamız gerekiyor. İnşallah hocamızın gelişi bizlere umut oldu. Doğu Beyazıt toprakları onu çok özlemişti. O da kendi topraklarını özlemiştir eminim. Çünkü dün gözlerinde o ışığı gördüm, ışıl ışıldı. Akşam saat 9 olmasına rağmen o kadar yol gelmiş, bir sürü yere uğramış ama hala yorulmamıştı. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız hocam.
Teşekkür. Doğu Beyazıt mala me.
<laughs> Bu arada Ahmed Xanî gerçekten bizim için çok değerli, çok kıymetli. Sizin de deyişinizle Kürt felsefesinin doğuşu, oluşumu olarak tanımlanabilir. Biz Ahmed Xanî'nin kayyum döneminde heykeli kırılmıştı, Doğu Beyazıt'ta kaldırılmıştı. Biz göreve geldikten sonra yine aynı yerde Ahmed Xanî Hazretlerinin büyük bir büstünü inşa ettik. Yapım çalışmaları bitti. Ahmed Xanî Parkı'nı yeniden dizayn ettik. Şu anda gerçekten tam ona yakışır bir park. Ve Ahmed Xanî ile ilgili çeşitli sempozyumlar düzenledik.
Arkeologları çağırıp burada gençlerimizi bilgilendirmelerini sağladık. Onun dışında Nihat Hocam'ın ve Taylan Hocam'ın da desteğiyle İshak Paşa Sarayı'nda, Behlül Paşa Sarayı diyelim, orada Ahmed Xani'nin sergisini düzenledik. 4 gün süren sergiye çok yoğun ilgi vardı. Taylan Hoca kendi emekleriyle, kendi mücadelesiyle Ahmed Xani üzerine yapmış olduğu sanatsal çalışmaları orada sergiledik. Büyük bir ilgi vardı doğrusu. Yani elimizden geldiği kadar artık bir Ahmed Xani Festivali vesairesinden ziyade, çünkü festival Ahmed Xani adı altında yapılıyor ama Ahmed Xani'ye dair de pek bir şey yoktu. Benim en büyük eleştirdiğim noktalardan bir tanesi oydu. Bana göre Ahmed Xani Festivali olacaksa tamamen konu Ahmed Xani felsefesi, yaşamı, onun işte kitapları, onun savunduğu fikirler ve bize önerileri üzerine çalışma yapılmalıydı. Biz Ahmed Xani Kültür Festivali düzenliyorduk ama bir tane bile Ahmed Xani ile ilgili bir çalışma yoktu. Yani sanatçılar gelip şarkı söylüyordu, işte insanlar eğleniyordu. Bunların da olması gerekiyor ama onun ismi Ahmed Xani olmamalıydı bana göre. Şu anda Ahmed Xani Hazretlerinin çevre düzenlemesi için bir proje sunduk Van Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'na. Kurul bir türlü izin vermiyor bize. Yani biz orayı bize bağlayın diyoruz. Çünkü hakikaten de Ahmed Xani gibi büyük bir değere yakışmayan bir görüntü var orada. Beni de her gittiğimde kahreden bir görüntü. Orada bir peyzaj çalışması, Ahmed Xani Hazretlerine yakışan bir görüntü bırakmak istiyoruz. İnşallah resmi süreçleri aşarsak bir bütçemizi oraya ayırdık. Yani daha çok yeşillendirip, daha çok ağaçlandırıp ve orada bir Ahmed Xani kütüphanesi, yani belki büyük çaplı olmaz ama küçük bir kütüphane kurarak gelecek olan ziyaretçilerin, misafirlerin orada onun eserleriyle buluşmasını sağlayacağız. Bir de işte Taylan Hoca gibi heykeltıraşçılarımızdan destek isteyip Ahmed Xani Hazretleri'nin sanatsal eserlerini de orada sergileyebileceğimiz küçük bir alan var projemizin içerisinde. Belki bir müze tarzında bir şey olabilir. İşte kitaplarıyla, içerisinde kitaplarının olduğu, heykellerinin, büstlerinin olduğu, eserlerinin olduğu bir müze var projemizde. Onu da aşabilirsek inşallah yakın zamanda orayı da hem Doğu Beyazıt'ımıza hem Ahmed Xani Hazretlerine yakışan bir alan haline getireceğiz.
Çok iyi. Ahmet Taylan'ı ben tanıyorum. Taylan ilk heykelini ben satın aldım onun. Yani o sergideki ilk. Aslında onu biraz da ben teşvik ettim, öyle diyeyim.
Çok güzel de bir heykel yaptı ve bu heykel gelişiyor. Yani bir toplumun kendi kökleriyle buluşması için tarih bilincine ihtiyacı var. Tarih bilinci de arşivle oluşur. Yani biz kökümüzü kurcalamalıyız. Yani toprağın derinliklerinde o kadar gizlenmiş, resmi ideoloji tarafından gizlenmiş o kadar şey var ki onları bulup ortaya çıkarmak lazım. Ben örneğin kişi olarak Hacı Kadir Kuyu'nun mezarını çok araştırdım. Hala da bulmuş değilim. Yani Nihat, bu konuda sen de yardımcı olursan çok iyi olur. İstanbul'da Karacaahmet deniyor. Yani Ahmet Hani, Hacı Kadir Kuyu gibi çok önemli değerlerimiz var ve bunların bizim aslında ortaya çıkarıp görünür hale getirmemiz lazım. Yani bulamıyoruz. Mezarını bulsak onu restore edip dekore, yani restore edebiliriz, ortaya çıkarabiliriz. Bu anlamda tarih bilinci aynı zamanda ulus bilincini de ortaya çıkarıyor. Doğu Beyazıt çok önemli bir yer. Ahmet Hani'nin memleketi. Cizre çok önemli bir yer. Yani Kürdistan coğrafyasında çok önemli 4-5 nokta var. Doğu Beyazıt bence birincidir. Cizre, Barzan medreseleri, Süleymaniye medreseleri, bunları çok iyi bir şekilde görünür hale getirmek lazım. Bence bu konuda Doğu Beyazıt öncü de olabilir. Çünkü Ahmet Hani Kürtlerin Homeros'udur. Kürtlerin Shakespeare'idir. Kürtlerin Firdevsisidir. Yani Kürt milletini millet yapan filozoftur Ahmet Hani. Bu anlamda Doğu Beyazıt'ın çok avantajları var. Onu bu avantajı kullanabilir Doğu Beyazıt. Öncü de olabilir. Bu konuda biz de vakıf olarak bize ne düşerse hizmet etmeye, yardım etmeye, destek vermeye hazırız. Onu söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Evet, sanırsam Ahmed Hani Hazretlerini ziyarete gideceğiz, değil mi?
Evet.
Programımızda oldu.
Nihat kalkabilir.